Herkese selam, ben Ali. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte yepyeni bir seriye başlıyoruz. Serimizde ne yapacağız? Buton bulmaca oynayacağız. Şimdi hemen şuradan başlayalım. Ne oldu? Aha başlıyor. Evet. Aha başladı. Şimdi buton bulmaca oynuyoruz. Buralarda buton yok. Eve girelim. Evin girişi nerede? Aha buradaymış. Gider misin? Oo, şunları al, lazım olur. Fırının içinde hiçbir şey yok. Aha saat. Alamıyoruz. Bir dakika. Bir yerin falan açılması lazım. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tamam. Aha dur, biz bunun çatısına çıkacağız. Nereden nasıl çıkacağız? Bu bloklar konulmuyor. Sen de mantar ışığı taş. Niye konulmuyor? Demir bloklar. Abi. Biz nereden bulacağız? Bir dakika. Aha, evet. Neresi açıldı ki? Burada bir yer açılmamış. Neresi açıldı? Bir yer açılma sesi geldi. Evin arkasında mı ki acaba? Bakalım. Yok. Şöyle kenarlara falan bakalım.
Şöyle. Acaba yatağın altından bir bakalım. Hayır. Acaba buton nerede? Acaba şunları yere atacağız da bunlar birleşecek falan mı? Yo. Şuradan bunlarla bir şey yapılıyor mu? Ya abi sen ciddi mi olamazsın. Buton mu yapacağız? Bunu nereye koyacağım? Taş düğme. Neyin üstüne konulabilir diyor. Şöyle koyacağım. Alayım. Bunun içinde hiçbir şey yok. Gerçekleştirdi. Başlık ama şunun üstünde falan mı? Hiçbir şey yok üstünde. Buralarda hiçbir şey yok. Ben bu butonu nereye koyacağım? Ne? Plazma Zombies Home. Bunun anlamı ne? Hemen döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir de bundan şey de yapabiliyormuş. Basamak alalım. Ne işe yarayacak ki? Nereye koyabiliriz? Bu ne?
Ne oldu? Ben videodan önce şey yaptıydım abi. O butonu çözmeyi bulduydum. Ben videoda olduğumu sanmıştım. Videoda değilmişim. Neyse ya, iyi bari eşyalarımız gitmedi. Bunda bir buton daha bulacağız. Suyun altına bakalım. Şöyle arıyoruz. Evet. Ben hemen döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Çok önemli bir işim çıktı da ondan şey yaptım. Şimdi bakalım, ağaçların üstünde olabilir. Blok koyabiliyor muyuz yere? Ağaçların üstlerine falan bakalım şöyle. Yok. Şöyle bakalım. Hatta suya girip bir bakalım. Acaba suyun altında mı bir şey var? Suyun altında hiçbir şey yok. Aha, şuraya atlayacağız. Hop parkur. Hop parkur. Şuraya çık. Demek ki bu ağaçların üzerinde yerde. Oradan çıkabildiğimize göre. Hayır, olamaz. Düştüm. Canım azaldı. Neyse bir daha yaparız. Hoppa. Şöyle çıkalım. Aha, buldum. Şurada da. Hı, aha. Şalter. Ne oldu? Şurada falan bir yer mi açıldı? Yok, hiçbir şey olmamış. Aha, şurası açılmış. Ben oraya nasıl geçeceğim? Abi ben oraya nasıl geçeceğim? Ben oraya geçemem ki.
Oradan eğilerek yüzmemiz gerekiyor da. Şuradan şu odunu alabiliyoruz mu acaba? İnşallah alıyoruz. Alamıyoruz. Ben ne yapacağım, kaldım bunlarla. Nefesimizi aldık. Aşağı iner misin? <clears throat> Şöyle eğilerek gireceğim suya. Eğilerek de suya giremiyormuşuz. Bu şalter orayı açıyor da. Ben oraya nasıl gireceğim? Eğilerek giremiyorum ki. Tüh. Oo, 3,5 canımız kaldı. Ben pek parkur prosu değilim. Şimdi şuradan çık. Zorunu yapmaya ne gerek var abi, kolay ver ki. Şimdi şu devrenin nereye gittiğini görebilsem çok güzel olacaktı. Bakın arkadaşlar. İner misin? Nefesim tükensin bakayım ne olacak. Ölünce ne olacak çok merak ediyorum. Baştan mı başlayacağız acaba? Evet, en baştan başladık. Şimdi hemen gidelim. Şimdi arkadaşlar oyunu nasıl buldum? Keşke şunu şuraya koyabilseydim. Aman verin. Şimdi Ay. Abi ben bunu bulamadım. Hemen döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonunda buranın düğmesini de bulduk. Evet, hemen döneceğim arkadaşlar. Şimdi biraz bekleyin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi gizli butonu gene buluruz. Şuradan aşağı in. Eyvah. Oraya gitmeyeceğiz. Ya da oradaki yan taraflarda düğme olabilir. Şu tarafta. Eyvah. Bu tarafta düğme yok. Dış tarafa bakalım. Belki bu tarafta. Yok, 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 yok. Yok, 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 yok. Abi bu çok kötü bir his. Şimdi arka tarafa bakacağız. Şuraya. Hadi inşallah buradadır. Yok, yok, yok. Aha, aha. Gördüm düğmeyi, gördüm, gördüm, gördüm. Gördünüz mü siz de? Ben gördüm. Da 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 da. Tüh, basamadım. Abi niye basamıyorum? Hadi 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 hadi. Hadi. Bastım. Yeah. Dördüncü şeydeyiz. Orayı herhalde boşuna yapmadılar. Bakın şurada da komut blokları falan var bir sürü. Bu sahaların dışında da bir sürü komut bloğu var. Şunun üstüne falan çıkamıyoruz mu birinin?
İçlerine de bakalım. Şunu açılabilseydik çok iyi olurdu. Blok falan koyamıyoruz mu buna? Çünkü şöyle şuralara bakalım. Buralarda da olabilir. Yok. Şunda zaten yok. Şuna bakalım. Bunda vardır. Bunda da yok. Şuna bakalım. Belki bunda bir şey vardır. Ne? Burada. Üçüne de baktık. Hiçbir şey yok. Üstlerinde filan mı? Bir şey var. Ben hiçbir şey göremiyorum. Üstlerinde. Abi bu mantarlı yerde bu ne? Şurada küçük bir siyah kare var. Aha işte. Bu ne ya? Ama pire gibi bir şey. Minecraft'ta pire var mı ki? Blok koyamıyoruz. O zaman ben bu blokları en başta niye aldım arkadaş? Basamak falan da mı koyamıyoruz? Arkadaşlar bakın şu basınç plakasının altında şey var. Neydi? Neydi lan onun ismi? Piston var. Pistonun altında kızıltaş bloğu var. Onun kızıltaş bloğu şuraya basınca kızıltaş bloğunu ittiriyor. Bu komut bloğuna iki tane komut bloğu var. Onlara değiyor. Ve ekranda yazılar çıkıyor. Bu şekilde yani. Ama düğmeyle oradan oraya bir yerden bir yere geçiyor işi ben de anlamadım. Ya keşke blok koyabilseydik zaten oyunu bitirirdik. Şuraya atlar mıyım? İptal. Şuraya atlar mıyım? Atlamam.
Bunların alt tarafında hiçbir şey yok. Bu ne? Bekleyin arkadaşlar, hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi şu ağaçların üstlerine falan bir daha bakacağım. Şimdi şundan başlayalım. Aha, şalter gördüm. Evet. Aha. Ne oldu? Şimdi etrafa bir bakalım arkadaşlar. Deminden beri bakıyordum, göremedim. Evet, şimdi ne oldu? O şalter ne işe yaradı? Şunların içinde bir yere falan mı açtı? Yo, yerde de bir şey olmamış. Şunun ötesinde de çok saçma bir şey. Kulağım çınladı vallahi. Allah. Gidelim o şalteri bir daha yapalım. Belki olur bu sefer. Şimdi bir şey oldu mu? Hiçbir şey olmadı. O şalter ne işe yarıyor o zaman? Bunun üstünde bir şey var mı? Şuradan şuraya atlayabilseydim keşke. Ay, az daha oluyor. Şuraya blok koyabilseydik hemencecik olurdu da. Olmuyor. Abi o şalter ne işe yaradı? Hiçbir işe yaramamış. Bir şey yok buralarda. Şuna bari şey yapabilseydik. Şimdi bir daha bakalım.
Bakın oldu. Ama hiçbir şey açmadı. Şaşırtmaca gibi bir şey mi? Aa, bir dakika. Bu mantar ışığı burada mı oldu? Burası mı yani? Mantar biyomundayız. Kar biyomu falan var mı ki? Vardır herhalde. Bir yere neden bırakılmıyorsun? Of. Ya abi bir işe yaramayacaksalarsa niye üstümde ki? Aç şunları gitsin ya. Hiçbir işe yaramıyorlar. Blok olarak kullanırdık da onları da kullanamıyoruz. Ben onları almayacağım. Tüh, aldım. Neyse bari şuraya atayım da bir işe yarasın. Burası ne? Bir şey yok. Hı. Ya abi. Arkadaş ben birazdan döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar geldik. Şimdi şalteri açalım bir daha. Etrafa iyice bakacağız. Bu ne? Ne? Şimdi mi koyulabiliyorsun? Neyse arkadaşlar, birazdan geleceğim. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Heh. Şimdi etrafa iyice bir bakalım. Bir dakika. Ya abi sen ciddi misin? Ya yuh, 2 saattir arıyoruz. Burayı görememişiz. Aha, kar biyomu. Kar biyomu var mı acaba? Demiştim, varmış. Şimdi şu karları kırabiliyoruz mu? Şimdi. Ay. Şimdi şuradan gene çıkalım. Tamam. Abi bir sürü demir var ya. Demirden başka bir şey yok mu? Yok mu burada? Hoppa. Geçtik. Ya boşuna geçtik. Çık şuradan.
Yine karın altını görebilir miyiz ki? Bu ne? Abi taşlar kırılmıyor. Bari şalter bari olsaydı deminki gibi. Şu karları filan kıramıyoruz mu abi? Burada bir şey falan var mı? Yok. Yok buralarda hiçbir şey. Ya abi. Acayip zor bunlar ya. Yani acayip, yani acayip olmasa da biraz zor. Ben hemen döneceğim arkadaşlar. Arkadaşlar arıyorum arıyorum bir türlü bulamıyorum. Evet, çok kötü oldu ya. Şimdi bu videoyu burada bitirelim. Bir sonraki videoda kalan bölümleri de göstereceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımdan hemen haberdar olacaksınız. Hoşça kalın ve bay bay.